Ortamda. Gerçi bence hani hibrit build daha iyi olur. Yani önce işte hep buz üzerine ondan sonra yaklaşan kış aldı. Çünkü zaten onun yerine önde iş yapacak bir Jarvan var savaş başlangıcı için gerekirse. Ki DP de belli bir savaş başlangıcı aldı. Onlar da menzillerini korumak isteyecekler. O zaman bu ortamda Gragas'ın ve Jarvan'ın daha defansif oynaması lazım.
Ve ışınlanı olmamasına rağmen az önce koridoru öyle bir yerde bıraktı ve Umut'u üste dönmeye zorladı ki kendisi ışınlan kullanmadan yavaşça kendisine doğru ittiren bir koridora geri geldi ve şimdi Umut'a da zincirleri tutturmayı başardı. Tutuştur da geliyor ama yemlenebilir köfte.
Ya yemlendi ama burada ilk kanı en azından almayı başardı. Köfte burada kendisi de düşecek ama bence hiç fena olmayan bir takas. Bir takas oldu bu Scarlett.
Ya bence güzel bir takas oldu. Evet, sonuçta birebir bir takas ve bir taraf asist almayı başardı ama yani LeBlanc'la şeyi istersiniz. Oyunun önünde olmayı, skor almayı istersiniz. O ilk eşyanızı erken bitirebilin ki çalıdan çıktığınız zaman rakip 100 canla kaçacağına düşsün sizin elinizdeki eşya avantajından ve tutuştur bulundurmanız sebebiyle. O yüzden köfte için bence gayet kabul edilebilir bir takas ve koridorda hiç fena yerde kalmadı.
Kullanabiliyor. Gerçi sizin bugün Halpern'le yaptığınız sohbetlerde o mesafelerin kısaltılmak için sıçraların atıldığını, ileri doğru koşulduğunu da duymuştuk ama burada bakalım.
Hı hı.
Bu arada Umut sanırım defansif bir Valkyrie kullanmak zorunda kalabilir. Hatta Focus'un da bu hamlesiyle beraber Umut'un içeri girmesi birazcık tehlikeli bir hale geldi onun için ama ısrarla yaklaşıyor oraya.
Alınıyor alamet.
Yalçın güzel bir patlayan fıçı. Almayı başaran burada Galatasaray oldu alameti. Alametin gözü Mojito'nun çantasında afette kullanılıyor. En nihayetinde herhangi bir skor sesi çıkmadı burada. Hala durum 1-1. 13 dakikadır izliyoruz tabii, takımlar burada rakiplerine en ufak bir üstünlük dahi kaptırmak istemiyorlar ve dikkat edecekler bunu rakibe vermemek adına. Oyunun ikinci ejderi ilkini Galatasaray almıştı. Dark Passage'a doğru gidebilir. Bu arada PBD müthiş yakaladı. Zergsting'in buradan çıkışı olmadığı gibi bu ejderi durdurma adına da bir umudu kalmadı Galatasaray'ın.
Bu şekilde ortada kalabiliyorsunuz.
Yalnız bundan sadece 7 dakika önce sana bir soru sormuştum Scarlett. Ya bu Caitlyn'le Karma'da ne var ya, niye alınıyor demiştim. Sen demiştin ki kuleyi çok rahat darlayabiliyorlar.
Evet.
Kuleyi darlamak bir yana dursun, kuleyi aldılar. Ama ilkindeki kadar çok dürtemediler.
DP evet.
Onu belirtmek lazım Scarlett. Ve şimdi Umut ters taraftan yaklaşıyor. 2000 cana kadar geldi. PBD'nin çıpası tutmadı. Ocağın çağrısı da gelecek. Alamet herkesin ortasında hayatta kalmaya devam ediyor ama Mojito burada düşecek. Mojito'nun düşmesi alametin alınamaması anlamına geliyor Galatasaray adına ve Tayfun bu kargaşada alametin gözünü de kaptı.
Lira.
Sıçrayı atmak zorunda kalıyor ama hayali zincir sıçranın ardından geldi. Güzel engelledi orada yerine sabitlemeye ama buradan kaçmasının imkanı yok. Skorda durum 3-3'e geldi.
Ve bir kule daha alınacak. Diğer tarafta da alametle verilen bir üst koridor cevabı var. Dark Passage'dan.
Yalnız ikinci kafada gelecek üst koridorda Scarlet. Bu önemli olabilir derken Jarvan yetişebilecek mi emin değilim.
Kim yaklaşıyor oraya? Jarvan yaklaşıyor.
Ve burada kafayı atıyor.
Bakmıyordu oraya. Evet.
Evet, bakmadı bile.
Bulunmak gibi bir zorunluluğu yok hasar vermek için. Skor çok arkalarda bekleyip ultisiyle bayağı büyük verim sağlayabilir. Umut yine aynı şekilde ultisiyle çok uzaklardan hasar vermeye başlayacak ve yine bir takım savaşı başlıyor.
Ve Zergsting burada bir kez daha skor veriyor rakibine.
Pozisyon alıyor bazı yerlerde ama yakalandığı zaman da hakikaten kendini koruyamıyor.
Ve tek bir destek skorun çok fark yarattığını görmeyiz derken Galatasaray kaptırmamak için Ejder'i içeri girdi. Mojito sıçra attığı noktada düşecek. Köfte hayali zincir kurtarır mı onu, hiç ihtimal dahilinde değil. Arka arkaya skorlar. Ya sadece Ejder'i kaptırsanız belki çok kötü bir haber değildi ama bir tane daha verecekler bu arada.
Oo, çok iyi zincir.
Tayfun çaldığı LeBlanc'la beraber hayali zincirini kullanıyor. Tayfun şova devam ediyor, burada düşecek belki. Caitlyn Caitlyn'i kesti. Bu nasıl League of Legends? Ama yani yine de çok uzatan bir başka tarafta Dark Passage oldu. Crazy de temizliğe geldi burada. PBD'yi yakalayabilecek mi acaba?
PBD'ye bakalım bulabilecek mi? Şu anda <laughs> saklambaç oynuyorlar. Ama PBD çok iyi bir yerde değil.
PBD paslı metal kokusunu takip ediyor Crazy şu anda ve PBD'yi yakaladı. Saçar Tom'la beraber gittiği yere de bu noktada Crazy'yi de götürüyor PBD ve koşu yoluna atılan bir vücut darbesi. Savaş çıkartan Galatasaray'ın burada da bir şeyler isteyeceğini öngörmek çok zor değil ama işte Corki'nin parladığı noktalar bunlar ve paketini kullanabilecek bir pencere bulabilir.
Yalnız Umut dürtmeye başladı. Evet.
Bu arada Ejder'e gittiler ve Ejder almayı başardı. Tayfun'dan yine hata yok. Mojito kronometreyi kullanamadan düşüyor Afet'in içerisinde.
Reset.
Afet birazcık baraj kurdu Galatasaray oyuncularının önüne ama Galatasaray oyuncuları bir bir erimeye devam ediyor. PBD düşecek mi? Son tutuştur tıkına düşüyor belki ama bu gayet de kabul edilebilir bir kayıp. Önemli iki skor almayı başarmışlar yalnız Köfte. Buraları toparlayabilecek mi acaba? Skort'un canı çok az. Rüzgarın hiddetini kullandı. Fokus'u burada alabilecek mi? Hayır, Fokus hayatta.
O yetmedi.
Fokus taşıyor mu burayı acaba? Umut hayatta ama o da Köfte'yi alabiliyor mu? Hayır. Köfte bu noktada arkaya döndü.
Köfte yani takımını ipten aldı bu arada. Daha doğru bir noktaya o anlık hasarı bırakabilse, birer ikişer reset daha alabilse zaten savaşı tamamlayacak. Yalnız Luana.
Luana'nın bu arada hücumun ortasında yakaladı onu Gragas. Ultiyi de ikinci kez kullanamayacak. Crazy arkadan bir combo deneyecek. Oradaki kontrol totemi görülmemesini de garantiliyor Mojito'nun şu anda. Ormancı içeride yok Mojito ama savaşı başlatacak. Umut'un üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Afet de geldi ama Umut'tan güzel bir sıçra geliyor.
Mojito düşebilir.
Burada PBD'yi aldılar ama Mojito'nun da başı dertte. Mojito burada Tayfun'a düşmenin yanı sıra bir de reset veriyor oraya.
Reset.
Takip edebilecekler buraya kadar dedi. Jin'e gitti burada skor. Skort burada skor almayı başarıyor. Kelime oyun yapmadım, özür dilerim. Şimdi Tayfun bir kez daha üzerine doğru gelecek. Zergsting de sıraya giriyor. Karma da düşecek. Arka arkaya 3 skor birden. Az önceki pozisyonun kahramanları Köfte ve Fokus. Şimdi arkaya derin darbe kullanıldı ama bu boşa harcanmış bekleme süresi diyebiliriz.
Oo, köfteye bu arada Nautilus ultisi.
Herhangi bir takip gerçekleşmedi. Şimdi Mojito çalmak için bekliyor ama totemin üzerinde bekliyor. Mojito içeri giremeyebilir. Son perde de açık durumda, Ejder geldi.
Aldılar ruhu.
Kimya ruhu geldi ve Walking Dead'in 11. sezonuna hoş geldiniz. Bir kere düşürmek yetmeyecek Galatasaray'a, rakiplerinde zombiler çıkacak ama Galatasaray'ın bir kere düşürme şansı bile olmayacak bu savaşta. Dark Passage'ın maçı bitirmesinin önünde hiçbir engel yok.
O ulti menzili neymiş ya? Bu arada o hasarın tutacağını düşünmüyordum ben ama düşürmeyi başardı mahvolmuş kralın kılıcıyla.
Yani biraz erken mi konuştum bilmiyorum. Daha Dark Passage orta koridor dış kulesini almamış.
Evet.
Önlerinde gerçekten uzun bir işlem var ama şu anda sahip oldukları silahlarla, cephanelikle beraber Galatasaray'ın ikinci maçta ilk mağlubiyeti tatmasına yol açacakları kesin gözüyle bakabiliriz buna Scarlett.
Aynen öyle. Ya kompozisyon kıvama geldikten sonra oynaması gerçekten zor değil. Çok uzak menzillerden hasar verebilen iki tane taşıyıcınız var. Çok rahat dürtüyorlar. Bir tane <laughs> yani kırık bir yetenek setine sahip ormancı ve oyunun en iyi tanklarından, en iyi ön saf şampiyonlarından bir tanesi ki Nautilus'a daha değinmedim bile. Durumda böyle olunca altın farkını bir anda 7000'e çıkardı.
Ufak senkronizasyon problemleri yaşıyorlar.
Evet.
Yani Jarvan giriyor, geri kalanlar girmiyor. Ya zaten kompozisyonun kendi içindeki sinerjisi de çok verimli değil. Yani Jarvan herkesi bir yere toplamaya çalışırken Crazy herkesi dağıtmak üzerine bir şampiyon oynuyor. Tarafların ben birazcık canını sıkayım, birazcık canlarını azaltayım, sonra takımın bitirecek hamleleri yapacak demesi de çok kolay değil. Crazy bu arada yalnız PBD yakalanacak. Burada PBD'nin yani bırakmak iyi fikirdi Scarlett bence.
PVD bıraktı takım <laughs> arkadaşlar.
Zombinin üzerinde de böyle nal gibi zombi yazması çok güzel değil mi?
Zombi. Evet. <laughs>
Çok önde olmadığını görüyoruz. Bu noktada Focus'un harika bir pozisyon alıp çok iyi bir takım savaşı geçirmesi lazım. Ama hiç kolay değil.
Çok hızlı eriyor yalnız Baron.
4000'e kadar da düştü Baron. Mojito görüyor, burada bir kahramanlık yapabilecek mi? Hayır. Maç başından bu yana bu denemelerin hiçbirinde Tayfun rakibine müsaade etmedi. Şimdi ocağın çağrısı da gelecek son perdenin ardından. Crazy havaya sıçratıldı. Sıçra geliyor Tayfun'dan. Tayfun yalnız orada skoru alamadı. Umut içeri girdi. Umut dışarı çıktı. Altına bu arada tuzak bırakabilecek mi diye baktı Focus ama bırakamadı. Crazy en azından Umut'tan skor almaya çalışırken bu arada Umut'tan güzel sıçra geliyor. Hem Caitlyn ultisinden çıktı hem de takım arkadaşlarına kavuştu. Yalnız bu savaş Galatasaray'ın birazcık daha istediği gibi bir savaş olabilir. Skort
Önemli miktar görüşte temizlediler. Kapanları bıraktılar.
9000'e kadar düştü. Acaba yetişemedi mi burada DP? 5000 can, ormancı yok. Ormancı nerede, gelemedi?
Kimde kalacak?
Kalacak mı?
Kimde kalacak?
Mojito'da kalacak mı? Mojito'da kalıyor. Belki de ilk kazandığı görev savaşı ama rakibinizin canını biraz azaltmanız lazım bu Kadim Ejderha'yı tetikleyebilmek için. Kadim Ejderha'yı alan Galatasaray burada maçı kaybediyor gibi gözüküyor.
Kadim Ejderha'yı alana kadar zaten çok fazla hasar buldular üzerlerinde. Ve yani Kadim Ejderha bittiği zaman sadece iki kişi hayattaydı. DP için Nexus'a doğru çok hızlı bir yolculuk olacak bu.
Yani ilk günkü sonucun da bir tesadüf olmadığını gösteren nitelikte bir galibiyet Scarlett bu.
Evet.
İkinci günde DP lige namağlup başlamış oluyor. Arka arkaya güzel oyunlar, güzel galibiyetler. Bilmiyorum maçın en değerli oyuncusu kim seçilir analiz masası tarafından ama Skort da beni heyecanlandırmaya devam ediyor.